Ne zaman yayınlanır bunlar?
Benim de yok, ne olacak? Sen de mi şemşirsin? He. Hep kırık. Akıllı mıyız ya?
He he Ali abi. Aynen. Ali Tarım Bey ya. Oğluyum abi. Erzincan'da çalışan. He, he, tamam, tamam, devam gel. Aynen abi.
Ayı geliyor. Hazırlıklar yapabildik mi?
Vallahi neyle yapacak ki kardeş, aldığımız yüz kuruş emekli maaşı. Ramazan'da ne yiyecek? Ot, çöp bulursak. Bereket ki buralar köy yerler yani. Onun için tarladan, takımdan otları, ebelikleri, gömeçleri bunları toplar yerik.
Et
Et yok, et işi bitti. Kurbandan kurbana eskiden kesiyordu vatandaşlara, dağıtıyorduk ona komşu, o hali vakti olanlar. Onlar da şimdi alıyorlar, dolaba koyuyorlar, çıkartıp çıkartıp yiyorlar. Onlar da vermiyorlar kimseye.
vermiyorlar.
Yok yok yok. Ramazan'ın orucu tutabilmek için gıdalı yemek gerek, beslenmek gerek, şoförün de iyi olması gerek. Yiyemeyen adam zaten aç. Ha oruç tuttu, ha tutmadı. Niye, ne oldu ki? Niye yarar ki? Zaten oruç üç yüz altmış beş günün de geçiyor. Bir de gecesi var. Emekli yaşayamaz oldu. Bitti emekli. Ama bu emekli öyle bir ders verecek ki hiç herkese haddini bildirecek. Herkese.
Evde pek yiyecek yok. Pişirecek pek bir şey yok. Evlerde taş yok. Vaziyet böyle. Emekliler çok yaşıyor diyorlar. Onun için maaşları az veriyor diyorlar. Vaziyet kötü abi.
Et falan alamadınız mı et? Hazırlık.
Etine inanarak bir etin kilosu kaç lira biliyor musun?
Ramazan ayı geliyor. Hazırlık yapabildiniz mi?
Vallahi hazırlığı nasıl yapalım? E, mecliste milletvekiller birbirine giriyor, kavga ediyor. Emeklinin halinden anlayan hiç yok. Emekli aç ve perişan. Ramazan ayında özel bir hazırlık yapma imkanı yok. Bana verdikleri bin beş yüz lira, bin beş yüz liraya da e, anca bir buçuk kilo et yapar. Et almaya da zaten fırsat yok. O paranın da yeri hazır zaten.
E ne yapacaksınız peki Ramazan ayında? Ne, ne içeceksiniz?
Şartlara göre evde ne bulursa onu yiyeceğiz. Vallahi iftarı suyla açacağız. Başka Medine hurması yeme şansımız yok. Manda yoğurdu yeme şansımız yok. Mecbur Medine hurmasından vazgeçip suyla orucumuzu açacağız.